Marcus Aurelius bak diyorsun ki Murat'ı uyarmak fayda etmiyor.
Tamam, aç aç.
Bana diyorsun ki birisi demiş mesela tanka şirket versene. Amını sikeyim. Amına soktuğumunun tankına. Nereden şirket vereceğim amına kodumun tankına ben mesela? Şuraya gelmiş 7000 tane ekran gelmiş. Arayüzün annesini sikmişler. Her yerden bir şey çıkıyor. Orada ne oluyor? Bu üstte 500 tane şey var. Orospu çocukları yaptıkları oyunu sikeyim bunların ben. Anasını siktiklerim. Oyunun geldiği hale bak.
Yavaş lan. Oğlum yavaş lan.
Anasının amını siktiklerimin yaptığı oyuna bakar mısın sen?
Sakin ol lan.
Sponsorsa sponsor lan, benim değil amına koyayım. Bunların yapacağı işi sikeyim ben. Oyunun geldiği hale bak ya. Gecenin 11'inde.
Ben aynı şeyleri düşünmüyorum Paradox.
Yani sikimdeydi Paradox bu saatten sonra.
Sevgili Paradox, ben aynı şeyleri düşünmüyorum.
Sponsorlar sikimde değil benim zaten. Bu ne abi? Bu oyunun hali ne? Oyun oynuyorduk amına koyayım biz ya. Oyun oynayıp eğleniyorduk. Oyunun geldiği hale bak ya. Ya bu ne amını sikeyim. Şu önümde gördüğünüz şey ne arkadaşlar? 1.1 çarpı çarpı 1.10 altında bir nükleer var. Requires scientist to start. Ananı siksin senin scientist. Approximate time'ının 738. Ulan devleti yönetmek daha kolay bundan. Orospu çocukları. Bu ne, oyun mu bu ya? Şuraya yazan şeylere bunları okuyana kadar Enes bize zaten nükleer atıyor amına koyayım. Bunları okuyana kadar. Burada ne yazdığını anlayana kadar.
Ya sevgili Paradox haklı Murat.
Şu sol taraf Yusuf bir dakika.
Bir tık haklı.
Sol taraftaki şeylere bakar mısın? <laughs> Werner Von Braun'un anasını sikeyim. Hermann Burkhard'ın anasını sikeyim. Bunların hangisinin ne işi yaptığını ben bunları okuyana kadar bana diyorsun oradan şunu yap bunu yap. Bunu okurken o dediğine bakarken dikkatim dağılıyor. Bir bakmışım tankta şirket yok. O arada 1936'nın silahında kalmışız. Ya ananın ama şu araştırma ekranına bakar mısın ya? Bu araştırma ekranının geldiği hal ne kardeşim? Buranın hali ne kardeşim? Bunlar ne? Ananın amı. Ananın am suyu ya. Yeter artık ya. Şu uçaklara bak. Hangisine yetişeceğiz? Neye yetişeceğiz? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Saatlerdir susuyorum. Sikerim ha. Bu oyun ne lan böyle? Daha <laughs> altyapı yok. Daha bu amına kodumun yerinde köyüne atla gidiyoruz bu siktimin Plovdiv'ine daha. Atla gidiyoruz buraya. Çamur, bataklık, daha buraya altyapı koyacağız. Supply hub yapacağız. Sikeyim tren çekeceğiz. Oho. Bu ne ya? Oyun oynayacağız diye geldik biz buraya amına koyayım. Bu ne? Buranın hali ne? Buranın hali ne?
Rahatladın mı kardeşim?
Bu ne bu? Bu ne? Bu amına sokayım. Bu ne bu? Bunlar ne bunlar? Şansöller Hess. Puh ananın amı senin. Niye çarpı mesela? Goebbels'in amına koyayım. Ne bu abi?
Rahatladın mı?
Hayır.
Şimdi sevgili Muratçım, bizim sponsorlara bir daha böyle küfür etme.
Siktir git lan. Gelir seni vallahi senin o Zagros dağlarında götünü sikerim şimdi. Sponsorunu da sikerim, seni de sikerim. Oyuna bak. Oyuna bak.
Enes sen, Enes
Oyun mu bu?
Efendim?
araya gir.